Eylül ayında Aksa Elazığ Doğalgaz ilçelerde aktif bir şekilde yer alarak iç tesisat birimiyle toplantılar düzenledi ve müşteri memnuniyeti anketlerindeki performanslarını artırmak için hedefler belirledi. Ayrıca Mali İşler Grup Müdürü bölge ziyareti gerçekleştirerek bölgedeki finansal süreçleri gözden geçirdi. Şirket çalışanlarının doğum günleri coşkuyla kutlandı. Aksa Elazığ Doğalgaz, Malatya Şirket Müdürü ve beraberindeki heyeti ağırlayarak işbirliği olanaklarını değerlendirdi. İlçe mühendisleriyle ortak projeler üzerine görüştü. Son olarak merkez denetim ekibiyle birlikte depo sayımlarını titizlikle gerçekleştirerek operasyonel verimliliği artırdı.
Ekim ayında AFAD yetkilileri tarafından Aksa Elazığ Doğalgaz çalışanlarına eğitimler düzenlendi.
Evet, söndür. Komple söndür, komple söndür.
Ayrıca bütçe toplantıları gerçekleştirildi. Elazığ'da yaşanan 5.9 büyüklüğündeki depremin ardından çalışmalar hız kesmeden devam etti. Depremin etkilerini yönetmek adına AFAD ile kriz iletişim toplantılarına katılım sağlandı. Aksa Elazığ Doğalgaz, çevre eğitimleri düzenleyerek bilinç oluşturma çalışmalarını sürdürdü. Müşteri hizmetleri birimi süreçlerini gözden geçirirken saha çalışmaları da planlanan doğrultuda devam etti.
Kasım ayı Aksa Elazığ Doğalgaz için son derece verimli geçti. Bakım biriminden alınan özel eğitimlerle personelin yetkinlikleri önemli ölçüde güçlendirildi. İlçe ziyaretleri düzenlenerek yerel halkla doğrudan iletişim kuruldu ve bu sayede şirketin yerel topluma olan bağlılığı pekiştirildi. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu'nun yanı sıra diğer kurum ziyaretleri de başarıyla gerçekleştirildi. Böylece şirketin kamu ve özel sektördeki stratejik ortaklıkları daha da güçlendi. Enerji Haftası çerçevesinde düzenlenen çeşitli etkinliklerle Aksa Elazığ Doğalgaz toplumun enerji bilincini artırmaya yönelik önemli adımlar attı.
Teknik ofis toplantıları düzenli olarak yapılarak teknik ekipmanlarda güncellemeler sağlandı ve operasyonel verimlilik artırıldı. Ölçüm ve tahakkuk birimi tarafından düzenlenen kaçak ve usulsüz kullanım konusundaki eğitimlerle bilinçli enerji kullanımı teşvik edilerek şirketin sürdürülebilirlik hedefleri desteklendi.
Bu saat mutlaka kontrol edilmeli. Niye? Saatte bir müdahale var mı diye. Fatura çıkmadı ya, limit altı faturası oluştu. Eğer fatura çıkmadıysa, herhangi bir müdahale yoksa
İdari İşler Birimi ile yapılan değerlendirme toplantısında iş süreçleri detaylı bir şekilde gözden geçirilerek iyileştirmeler planlandı ve uygulamaya geçirildi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan'ın kurum ziyareti önemli bir dönüm noktası oldu. Şirketin bölgesel ekonomiye katkıları daha da vurgulandı.
Hemşehrilerimize doğalgazı ulaştırma gayreti içerisinde. Verdiği desteklerden dolayı.
Tamamlanan kalibrasyon süreçlerinin değerlendirilmesiyle kalite standartlarına tam uygunluk sağlandı ve bu, müşteri memnuniyetini artırmada önemli bir rol oynadı. Son olarak kalite ve iş süreçleri konusundaki düzenlenen eğitimlerle personelin profesyonel yetkinlikleri güçlendirilirken, şirket müdürü Onur Dündar'ın Antalya'daki stratejik toplantıya katılımı şirketin genişleme ve gelişme vizyonunu pekiştirdi.
Aralık ayı, Aksa Elazığ Doğalgaz için son derece hareketli geçti. AFAD ve UMKE ekipleri tarafından düzenlenen arama ve kurtarma eğitimleri acil durum yönetimine olan hazırlıklarımızı güçlendirdi.
Biraz çıkalım. Arkadaşlar sadece ayağında ağrı var. Onu da
Mühendisler Günü vesilesiyle çalışanlarımız özel bir şekilde anıldı, onların katkıları takdir edildi. Müşteri hizmetleri birimi performanslarını değerlendirme fırsatı bulduğu bir toplantı düzenlerken, RMS ziyaretleri ve teknik ofis çalışmaları kesintisiz olarak devam etti. Yatırım toplantıları aracılığıyla 2024 yılı yatırımlarımız tamamlandı. Gazi Meslek Lisesi'ne gaz arzı sağlandı ve TOKİ konutlarına da gaz ulaştırıldı. İlçeleri ziyaret ederek yerel işbirliklerimizi güçlendirirken, 2022'den beri devam eden OSB sürecimizi 2024 yılı sonunda başarıyla tamamladık ve bütün tüketim noktalarının sözleşme yapmasıyla projemizi noktaladık.
Ayrıca trafik eğitimleri ve iş sağlığı ve güvenliği toplantılarıyla önlemlerimizi güçlendirdik. Şirket çalışanları için özel yeni yıl paketleri hazırlayarak onların motivasyonunu yüksek tuttuk. Yoğun kar yağışına rağmen çalışmalar aksamadan devam etti. 2025 yılına dakikalar kala ARMS'deki değerli çalışma arkadaşlarımızı da unutmayarak birlikte geçirdiğimiz başarılı bir yılı kutladık.
2024 yılının son dakikalarındayız. 2024 bitip 2025'e hoş geldin diyeceğiz.